Evet arkadaşlar, bugün sizlere Atomy diş macunu ve diş fırçasından bahsetmek istiyorum. Ee, tabii burada Atomy'nin birçok ürün grubu var. Gıda takviyeleri, cilt bakım ürünleri de var. Fakat burada en önemlisi bu ürünleri aslında bedavaya getirebileceğinizden de bahsetmek istiyorum. Atomy diş macunu diş fırçasını anlatırken. Evet, birçok ürün grubu var demiş. Şimdi Atomy diş macunu ve diş fırçasının kişisel bakım bölümüne tıklıyoruz. Kişisel bakım bölümünde Atomy diş macununa tıklayalım. Özellikle şurada iki yüz gramlık olana. iki yüz gramdan beş tanesi, yani beş tane iki yüz gramlık yüz kırk dört kırk iki T L'ye geliyor. Fakat bundan daha önce siz bu ürünleri bedava getirebilirsiniz. Ondan bahsedeceğim. Ee, şu anda Propolisli diş macunu iki yüz gram fiyatı, e, kırk dokuz T L'ye geliyor. Yani içinde yeşil çay özü de var. E, ve iki yaşından büyük çocuklar da kullanabilir bu Atomy diş macununu. Özellikle mesela plak temizleme özelliği var. Anti tartar özelliği var. Çürük oluşumunu engelliyor ve ağız kokusunu da gideriyor. Çok kaliteli propolis. Propolis biliyorsunuz arıların ürettiği bir ürün. Normalde gıda takviyesi olarak da kullanıyoruz, yiyoruz, e, kullanabiliyoruz. Özellikle kişinin bağışıklığı güçlenmesi açısından, boğaz enfeksiyonlar açısından da e, Atomy diş macunu bu nedenle çok kaliteli bir ürün. Yani diş eti kanaması olanlar için, ağız kokusu olanlar için, diş çürükleri olanlar için birebir bir diş macunu. E, diş eti kanamalarını geçirdiğini görebilirsiniz. İlk zamanlarda sadece plak, anti plak, anti tartar özelliği olduğundan dolayı ilk, e, ilk bir hafta içerisinde belki o e, diş kenarındaki taşları temizlediği için oradan belki kan gelebilir ama normal bir haftadan sonra artık dişlerinizin kanamadığını zaten çok rahat bir şekilde görebilirsiniz, hissedebilirsiniz. O nedenle ilk zamanlara takılmayın dediğim gibi, çünkü diş taşlarını da temizliyor. Enteresan bir özelliği. E, diş plaklarını temizliyor. Eğer dişin kenarında varsa oradan hafif kan olabilir. İlk hafta için diyorum. Sonraki zamanlarda zaten o da geçmiş oluyor. Evet, burada e, Atomy'nin web sayfasında diş macunu, diş fırçası, diş macunu çok önemli özelliklerini görebiliyorsunuz. Neyden? Yeşil çay özünden imal ediliyor. Propolis özünden. Propolis suda çözünen bir propolis. Aynı zamanda helal sertifikalı e, bir ürün bu diş macunu. E, daha sonra diş fırçasından bahsedeceğim. E, tabii bu ürünleri nasıl bedavaya getirebilirsiniz kısmını e, diş macunu anlattıktan sonra ben size anlatayım tekrar. Diş macunu kısmına geçelim. Şöyle, pardon, diş fırçası kısmına. Diş fırçası da e, sekiz tanesi yüz otuz sekiz T L'ye geliyor arkadaşlar. sekiz adet. Tanesi de on yedi nokta yirmi beş lira, on yedi T L falan geliyor yani bir adeti. Bu kısa bir video da var. Atomy geçen yıl yaklaşık elli milyon adet satmış bu diş fırçasından. Çünkü diş fırçası antibakteri özelliği var. Aynı zamanda uçları özel kıvrımlı, yuvarlaklaştırılmış bir diş diş fırçası. Ee, bin iki yüz altmış tane kıl olduğunu biliyorum. Kaliteli bir diş fırçası. Diş eti kanamasına sebep olmayan, diş etlerine zarar vermeyen bir diş fırçası. Özel kaliteli bir yapısı var. Evet, bakteri tutmayan fırça. Fırça formülü antibakteriyel membran içerir ve fırça kendisini temiz tutabilme özelliğine sahip olduğu için kullanılmadığı bile etkilidir. Kullanılmadığında bile etkilidir. Yani e, diş kılları üzeri, şey, fırça kılları üzerinde antibakteriyel bir membran var. Bu altın iyon kaplamalı deniyor buna. Tabii iyon kaplama bildiğiniz altın değil. Onun özel bir e, formülasyonla böyle buharlı gibi diye düşünebiliriz. O iyon kaplaması antibakteriyel olmasını sağlıyor. Oval başlık içeriyor. Çok kaliteli bir ürün. Ee, bu sayede biliyorsunuz banyoda kalan e, fırçalar aynı zamanda antibakteriyel değilse mikrop barındırma özelliği de var. Ee, bu sayede sağlık açısından antibakteriyel diş fırçası kullanmak çok daha önemli ve etkili. Şimdi bu ürünleri nasıl bedava getirebileceğinizden bahsedeyim. Ee, antibakteriyel diş fırçasını eczanede sormuş olsanız bir yetmiş seksen yüz T L gibi olabilir. Fakat Atomy'de on yedi T L'ye geliyor. Propolis bir diş macunu iki yüz gram kırk dokuz T L, bu fiyata bir ürün bulamıyorsunuz. Fakat hem ucuz olmasına karşılık bu ürünleri aslında bedavaya da getirebiliyorsunuz. Çok enteresan bir özellik. Çünkü ürünleri kullandınız, memnun kaldınız. Çevrenize tavsiye etmeye başlayın. O zaman şirket size prim vere-, verebiliyor bu tavsiyeden dolayı. Bu da nasıl oluyor diyelim. Siz şu an ürün almak isterseniz eğer beni aradınız. Benim telefon numaramın açıklama kısmında var. Ben sizi kaydediyorum. E, kendi numaram üzerinden. Tabii ben sizi kaydedin şirket biliyor. Ben size tavsiye etmişim bu diş macunu, diş fırçasını. Siz sayfanıza giriyorsunuz. Online satış sitesine Atomy'nin, oradan siparişinizi veriyorsunuz. Direkt evinize geliyor zaten. Şirket merkezi Ataşehir'de. İstanbul Ataşehir'de. Evinize geliyor ürünler. Siz memnun kaldınız. Arkadaşlarına tavsiye ettiğiniz zaman onlar da almak isterse siz de bu sefer arkadaşlarınızı kendi numaranız üzerinden kaydediyorsunuz. Böyle şirket e, sistemden takip ediliyor. Kim kime tavsiye etmiş. Siz tavsiye ettiğiniz sürece, tavsiye ettiğiniz kişiler ürün almaya başladıklarında yapılan satış üzerinden bir cirodan size prim vermeye başlıyor. Böylece şirket aslında bu ürünleri bedavaya getirmiş oluyorsunuz. Böyle bir imkan tanımış oluyor. Ayrıca diğer ürünleri de kullanıp tavsiye edebilirsiniz çevrenize. Böylece kazancınız artmış oluyor. Yani ilk zamanları sadece diş macunu kullansanız bile, sadece bu diş macunu ve diş fırçasını tavsiye etseniz bile şirkete prim vermek, vererek ürünleri bedavaya getirebilirsiniz. Eğer daha çok tavsiye ederseniz ekstra kazanç sağlamış olursunuz. O nedenle e, fiyatlara takılmayın, memnuniyete takılın arkadaşlar. Memnun kalırsanız sadece memnuniyetinizi çevrenize söyleyin. Söylemeye devam edin. Artık diş macununa, diş fırçasına hiç para vermeyebilirsiniz. Ekstra da kazanç elde edebilirsiniz. Benim gibi. Ben zaten aylık olarak Atomy'den yaptığım kazancı sayfada yayınlıyorum. Her ay ne kadar kazanmışım diye. Siz de takip edebilirsiniz. Kanala abone olup görebilirsiniz bunu.
Ee, o nedenle Atomy ürünleri kullanıp denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Kullanıp deneyin ve görün. Daha sonra kendiniz karar verin. Ama memnun kalırsanız, tavsiye ederseniz de para kazanabilirsiniz. Unutmayın. Hatta normal maaşınızdan bile daha çok kazanabilirsiniz. Sadece konuşmaya, söylemeye devam edin arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.